Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün e, elektrokimya ile ilgili e, kısa ve basit şeylerden bahsedeceğim sizlere. Sınavda da çıkacak bu konu final sınavınızda. Şimdi elektrokimya bildiğiniz gibi e, kimyasal reaksiyonlar ile elektrik arasında ya da elektriksel iletim arasındaki ilişkiyi açıklar. Temel olarak elektrokimyanın ilgilendiği nokta budur. Elektronların hareketi için iki farklı tepkimenin gerçekleşmesi lazım. Bir tanesi reduction, yani indirgenme tepkimesi, diğeri ise oxidation, yani oksitlenme tepkimesi. Biz bunların kısaltılmışına ne diyoruz? Redox tepkimeleri diyoruz. Yani bu tepkimeler sonucu bazı iyonlar katı hale geçerken bazı katı haldeki elementler, katı haldeki atomlar ise e, iyon haline geçmekte. Bu iki transfer arasındaki e, bu iki farklı geçiş arasında ise elektronların hareketi söz konusu. Yani oksitlenme sonucu oluşan elektronlar indirgenmede tekrar kullanılıyor. Yani şöyle yazalım. Oksitlenme sonucu oluşan elektronlar indirgenme tepkimesi için kullanılır. Bu sayede elektronların e, mobilitesi e, kimyasal te- kimyasal tepkimelerle birlikte ortaya çıkmış olur. Biz bunlara redox tepkimeleri, yani indirgenme ve yükseltgenme tepkimeleri diyoruz. Şimdi e, kitaplarda verilen ve sıkça verilen bir örnek var mesela. Diyelim ki boş bir kabın içine e, gümüş nitrat eklediniz diyelim. Şurada gümüş nitrat olsun. İçeride gümüş nitrat çözeltisi olsun bu. Gümüş nitrat çözeltisi biliyorsunuz zaten iyonlaşır suyun içinde gümüş artı ve nit- nitrat iyonları içeride bulunur. Şimdi bunun içine bir bakır tel attığınız zaman, şöyle bir bakır tel attığınız zaman zamanla bakırın üzerinde gümüş katıları e, oluşmaya başlar. Yani bek, yani şuna biz bakır diyelim. Şu şu bakır olsun. Tabi bunu solid diyoruz. Bunlar ise aqueous. Bunları unutmuyoruz. Zamanla arkadaşlar beklediğiniz müddet boyunca Şu görmüş olduğunuz bakır telin üzerinde, tabi bu neredeydi? İşte içeride gümüş artı iyonlarımız var. Zamanla bu gümüş iyonları, gümüş artı iyonları bakır telin üzerinde birikmeye başlıyor arkadaşlar. Bunun üzerinde katı halde gümüş katısı oluşmaya başlıyor. Yani burada bir aslında bir elektrokimyasal olay var. Yani ne oluyor burada? Öncelikli olarak şu e, birikme olayından bahsedelim. İçerideki gümüş artı iyonları bir elektron alarak gümüş katısına dönüşüyorlar. Yani bakırın üzerinde gümüş olarak çöküyorlar. Peki önemli olan burada işte bu elektronu nereden aldığı? Bu elektron nereden geliyor? Ve zamanla bunun üzerinde ee, gümüş katısı oluşurken aynı zamanda da çözelti ilk başta renksiz bir çözeltiydi arkadaşlar. Renksiz bir çözeltiden zamanla çözeltinin rengi maviye dönüşüyor. Bu maviye dönüşüme de biliyorsunuz e, copper artı iki iyonları, copper artı iki iyonları mavi renkli e, mavi renk verir çözeltiye. Demek ki ortamda bakır artı iki oluşmaya başlamış. Aslında şu, yazacağımız şey tam olarak da şu. Bizim ilk başta bakır telimiz vardı, içeriye attık. Gümüş nitrat çözeltisinde bu bize zamanla copper artı iki iyonları verdi çözeltinin içine. Aynı zamanda da iki elektron verdi çözeltiye. Daha sonrasında gümüş artı iyonları bu elektronları alarak gümüş artı pardon aqueous bu elektronları alarak bir tane elektron aldı diyelim. Bu elektronları alarak gümüş katısı şeklinde bakır telin üzerinde çökmeye başladı. Tamam mı? Şimdi biz buraya haliyle burada copper metalik halde sıfır oxidation state'i var. Copper sıfırdan copper artı ikiye gittiğimiz için biz buna ne diyoruz? Oxidation diyoruz. Tamam mı? Burada ise gümüş artı iyonları gümüş katısına gittiği için aslında artı birden sıfıra gitmişler. Dolayısıyla indirgenme tepkimesi bu da arkadaşlar. Biz de buna reduction diyoruz. Yani ne oldu? Burada oluşan elektronlar, burada oluşturduğumuz elektronlar kayarak nereye gitti? Gümüş artı iki iyonlarını gümüş katısına indirgemek için kullanıldı. Şimdi bunlardan birinci half reaction'ımız bu.
Diğer half ise bu arkadaşlar. Yani aslında iki tane half reaction'ın burada elektrokimyasal olarak e, döngüsünü görüyorsunuz. Fakat biz bunları daha sonrasında toplamamız gerekiyor. Yani overall e, tepkimeyi bulmak için, tepkimeyi yazmak için biz buna işte toplam diyoruz. Fakat burada öncesinde dikkat etmemiz gereken bir şey var. O da elektron sayılarını iki tarafta da eşitlememiz lazım. Dolayısıyla her tarafı alt tarafta, yani reduction tarafında iki ile çarpmamız lazım. iki ile çarptığımız zaman overall tepkimemiz copper zero solid, gümüş iki tane gümüş artı iyonumuz. İki elektronlar birbirini götürecek arkadaşlar. İki tane gümüş artı iyonumuz oldu burada. Yukarıdan ne gelecek? Copper iki artı hala su iç, suyun içinde var. Ve de iki tane gümüş katısı olmuş olacak. İşte biz buna overall reaction diyoruz. İki tane half reaction'ın, yani oxidation ve reduction'ın birleşiminden oluşan total tepkimeye biz ee, overall reaction diyoruz. Ve burada gerçekleşen olay, yani solüsyonun gümüş, gümüş artı iyonları, çünkü zaten renksiz dedik. Aslında bu renksizliği, solüsyondaki renksizlik gümüş artı ikiden kaynaklanıyor. Renksiz çözeltiyi içine bakır metali daldırarak gümüş nitrat çözeltisi içinde maviye çevirdik. Aynı zamanda da bakır telin üzerinde gümüş katısı oluşmaya başladı. İşte bu iki tane yarı reaksiyonun, oxidation ve reduction'ın birleşimi sonucu e, bu tepkime gerçekleşti. Bu tepkimeler gerçekleşti. Nasıl gerçekleşti? Oxidation sonucu oluşan elektronlar gümüş artı iyonlarını e, gümüş katısı olarak bakırın üzerinde oluşturarak gerçekleşti arkadaşlar. Bu elektrokimya için size anlatacağım ilk kısım ve bundan sonraki olayların temelinde oluşturan dersimiz bu oldu.